Borsa İstanbul asgari ücretin açıklanmasıyla birlikte bir miktar yükseliş yaşadı fakat hala daha düşüş trendini devam ettiriyor. Burada da şu noktaları görüyorsunuz arkadaşlar ve de şu, şurası, burası. Bunlar bizim katıl üyelerimizle satış yaptığımız noktalar arkadaşlar. Onun ardından yakın zamanda 8000 TL'lerden satış yapmıştık ve de aşağılardan 7600'lerden tekrar ekleme yaptık. Bir sonraki iki ekleme bölgemiz 7300 ve 7000'di. 7350 eklememizi de yaptık, ardından yukarı doğru bir dönüş geldi. Fakat biraz daha geri gelip baktığımızda BIST 100 hala daha yönünü aşağıya doğru devam ettiriyor gibi, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Tekrardan yukarılara geldiğinde bir kere daha aşağıya doğru gelme ihtimali hala da masada diyebiliriz. Bu grafik ben çizdiğim için mi çalışıyor? Hayır, bu grafiği herkes kendisi çizerek görebildiği için, rahat rahat bir düşüş trendinde olduğumuzu herkes görebildiği için yukarılara geldiğinde tekrardan bir zorlanma yaşayacak. Peki bu noktada önümüze iki tane strateji çıkıyor arkadaşlar. Borsadaki gitgellere hiç bakmadan ucuz kalmış borsayı toplamak birinci seçenek. İkinci seçeneğimiz ise buradaki git gel sürecinde Türkiye borsası dışında başka şeylere yatırım yapmak. Peki nelere yatırım yapabiliriz ve hangi dönemlerde yapabiliriz? Bunu söylemek istiyorum. Öncelikle şurada bir kere daha git gel yaptığımızda yaklaşık Şubat'ın ortasına, bir kere daha yukarı geldiğimizde Mart'lara doğru geliyoruz arkadaşlar. Şubat, Mart dönemlerine kadar BIST 100 değil de birazdan açıklayacağım diğer araçların ben daha güçlü olacağını düşünüyorum. Tabii ki iki strateji de orta uzun vadede kazandıracaktır arkadaşlar. Yeter ki yatırımcı olun, trader olmayın. Öncelikle Borsa İstanbul dışında hangi sebeplerden dolayı diğer piyasalar yükselecek buna bakalım. Faiz ve diğer piyasalar birbiriyle ters çalışır. Faiz ne kadar artarsa diğer piyasaların da düşmanıdır. Altını, gümüşü, borsayı ezer. Fakat faizler ne zaman düşmeye başlar? Bu az önce saydıklarım yukarı doğru hareketini başlatır. Altın, gümüş, borsa, bitcoin bunlar yukarı doğru ilerler. Bundan yola çıkarak da Fed tarafında Amerika'nın faiz düşüşüne gitmesi bekleniyor arkadaşlar. Mart olur, Nisan olur bu fark etmez ama artık gideri yok. Amerika faiz düşürmek zorunda. Çünkü çok fazla faiz yükü bindi sırtına ve de bu faizler buralarda gitmemesi gerekiyor. Bu noktada Amerika'nın faizini düşürmesiyle birlikte yükselmesi garanti gözüyle bakılacak bazı yatırım araçları var arkadaşlar. Gelin bunlara sizlerle birlikte bakalım. Öncelikle Amerikan borsası ve Avrupa borsası arkadaşlar. Peki bunları nasıl satın alacağız? Akbank bizim için hepsini bir yere dizmiş durumda arkadaşlar. Hepsine tek bir tuşla yatırım yapabiliyorsunuz. Örneğin burada Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu var. Bu yabancı hisse senedi fonunun nelere yatırım yaptığını burada görüyorsunuz. Bunların hepsini tek tek inceleyerek kendiniz de bakabilirsiniz. Fakat burada 20 tane hisseye direkt olarak yatırım yaptığından bahsediyor. Apple, Google, Facebook, Cisco, Amazon, Microsoft, Intel, Samsung, Nvidia, Alibaba, Tencent, Tesla, Netflix, IBM, Qualcomm gibi markalara direkt olarak yatırım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten muazzam bir olay. Sizin için seçtiğim bir diğer fon ise yine Amerika Yabancı Hisse Senetleri Fonu. Amerika'da kurulmuş, Amerika Birleşik Devletleri'nde artan büyüme ve karlılığa sahip olan küçük, orta ve büyük ölçekli şirketlere yatırım yaparak uzun vadeli getiri ve büyümeyi hedefleyen bir fon arkadaşlar.
Bu fonu da size tanıtmak istedim. Ve bir diğeri de Avrupa. Az öncekinin Avrupa kısmı. Avrupa ülkelerinde kurulmuş ve faaliyetlerin büyük kısmını Avrupa ülkelerinde yürüten büyüme potansiyeli yüksek şirketlerin hisse senetlerine ortak olabiliyorsunuz. Ve çok çok küçük parayla bile buna ortak olabiliyorsunuz. Bir tane pay almak istediğiniz, yani bir adet hisse almak istediğinizde buradan 0.26 TL'ye alabiliyorsunuz. Minimum 100 tanedir dese bile 26 TL'ye bunlara ortak olabiliyorsunuz. Yine burada bir tanesi 0.48'miş. AFT'nin ise 0.34'müş arkadaşlar. Peki bunları nasıl satın alacağım? İlla Akbank hesabı mı lazım? Hayır, her bankadan bunları alabiliyorsunuz. Yani istediğiniz bankaya üye olun, bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl satın alacağız peki? Onun için de kanalda videom mevcut. Para Biyolojisi YouTube kanalıma gidiyorsunuz. Buraya fon yazdığınızda fonlarla ilgili bütün videolarım mevcut arkadaşlar. Yine burada enerji fonları ile ilgili iki tane fon tavsiyesi yapmışım. BES fonları ile ilgili bir video yapmışım. Bunu da mutlaka izleyin. Kesin kazandıracak fonlardan bahsettik. Ve burada da yatırım fonlarıyla uyurken bile para kazan, pasif gelir isimli bir videomuz var. O videoda sıfırdan başlayarak nasıl fon satın alabiliyorsunuz onları anlattık adım adım. Mutlaka bu videoma gidin arkadaşlar. Geçtik borsaların dışına, borsaların üzerine. Bunlar parayla kıyaslanamayacak yatırım araçları arkadaşlar. Altın, gümüş, petrol, doğalgaz, bakır, çinko, nikel, bu saydıklarımın hepsine de tek bir tuşla yatırım yapabiliyorsunuz. Altın tarafında şunu göstermek istiyorum. Burada bir direnç seviyesindeydik ve de aşağıya doğru bir miktar iniş göstermeye başladı altın. Aşağılardan yakaladığımız altın şu seviyeler örneğin bir destek seviyesi 2009 dolar seviyelerinde yakalanan altın kesinlikle uzun vadeye atılması gerekir diye düşünürüm, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Yine Fed'in faiz düşürümüyle birlikte altında yükselişler göreceğiz arkadaşlar. Bir diğeri gümüş. Gümüşe de yatırım yapmak çok kolay. Altını zaten istediğiniz yerden alabiliyorsunuz. Bankadan, fondan ya da fiziki olarak fark etmiyor ama gümüş alırken bazen zorlanan arkadaşlarımız oluyor. Gümüş almak da çok basit. Birazdan bundan da bahsedeceğim. Bir sonraki göstermek istediğim US Oil arkadaşlar. Bu da benzin oluyor, mazot oluyor. Bunların fiyatları şu anda bayağı çakılmış durumda. Biz bu bölgelerde Para Biyolojisi Telegram kanalımızda veya YouTube kanalımızda sürekli toplanması gerektiğinden bahsediyorduk. Ardından böyle bir yükseliş oldu. 90 dolarlarda da artık almayın, satış dönemi geldi diye sürekli bahsediyorduk. Nereden bahsediyorduk? Telegram kanalımızda bahsediyorduk arkadaşlar. Mutlaka Para Biyolojisi Telegram kanalımıza katılın. Burada piyasalarla ilgili bu dönemde bu yükselecek, bu dönemde bu düşecek gibi uyarıları sizlere yapıyoruz. Yine halka arzları olursa onların tavanda bekleyen lotlarını sizlere bildiriyoruz arkadaşlar. Mutlaka Para Biyolojisi Telegram kanalımıza katılın. t.me/parabiyolojisi şeklinde. Geçen gün 20.000 TL'lik bir hediye dağıtımı yaptık. Onun öncesinde de 10.000 TL'lik bir hediye dağıtımı yapmıştık. Bunlardan da faydalanabiliyorsunuz Telegram kanalı üyemiz olarak. Bu tamamen ücretsiz. 90'larda sattığımız petrolü artık geri ekleme dönemi arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Tekrardan destek seviyelerine doğru inmiş durumda. Ben buralardan kesinlikle portföyüme petrolü tekrardan eklerim. Çok güzel bir alım fırsatı da bize sunmuş durumda.
Bunun altında destek olarak bir sonraki ekleme yapılacak seviye 62 dolar olur. Onun altında ise en kötü seviyeler 34-40 dolar aralığı olur arkadaşlar. Bundan sonra size göstermek istediğim doğalgaz. Neden doğalgaz? Doğalgazda şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Bu dönemlerde yükselmemiş diyebileceğimiz bir yatırım aracı arkadaşlar. Yaklaşık Şubat'tan beri, yani neredeyse bir senedir yatay giden bir doğalgaz görüyoruz arkadaşlar. Bundan sonra da size göstermek istediğim bir diğer veri Şubat ayı hareketleri. Yani doğalgazın Şubat ayında şöyle bir mini pik yaptığını sürekli görüyoruz. Burada görüyoruz. Onun öncesinde 2022'de burada görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çok güzel bir rally yapmış. Onun öncesinde de yine 2021'de de burada mini bir ufak rally yaptığını görüyoruz. Ocak, Şubat, Mart doğalgaz için mini yükselişlerin dönemi diyebiliriz. Onun için de ben doğalgaz tarafında da kesinlikle yatırım yaparım. Peki petrol, doğalgaz, altın, gümüş bunların hepsini ayrı ayrı almak çok zor. Nasıl alabiliriz? Bunun için de bize muazzam bir fon yapmışlar arkadaşlar. TGE fonu. En son burada Haziran verileri var ama hemen hemen de yüzdesi bu şekildedir. Bu fonu yine çok komik miktarlarda alabiliyorsunuz. 10 TL, 20 TL, 100 TL gibi. Bunların hepsine birden yatırım yapabiliyorsunuz. Benim bu sene yine güzel yükselişler beklediğim bir diğer yatırım aracı bakır, yani copper diye yazan burada bakır. TGE fonunun da bakır oranı gerçekten yüksek. Altın oranı ise burada onları da bölüştürmüş %10 seviyesinde. Burada altın var. Yine buradan gelen altın var. 5 de buradan geliyor. %15 gibi altına yatırım yapmış oluyorsunuz bu fonu aldığınızda. %15 gibi bakır, alüminyum, 10-10-20 miktarında petrole yatırım yapıyorsunuz. %10 gibi de doğalgaza yatırım yapmış oluyorsunuz. Altında çinko, nikel gibi şeyler de geliyor. Onun altında ise yine burada gümüşü görüyoruz arkadaşlar. Yani bunların hepsine tek bir tuşla bile yatırım yapabiliyorsunuz. Ve bu videodaki son yatırım aracı olan ve de benim en çok yükselişler beklediğim yatırım aracına geçelim. Oraya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu şekilde alım satımları ya da borsada gördüğümüz güzel hisseleri sizlerle Telegram kanalımızda paylaşıyoruz. Evet, ama onun dışında bir de alım satım yaptığımız bir özel grubumuz var. O özel gruba da katılım sadece aylık 100 TL arkadaşlar. Para Biyolojisi katıl üyeliğine buradan YouTube tarafından katılıyorsunuz. Üye olduktan sonra da topluluk kısmında sizi özel Telegram kanalına alıyoruz. Pazar akşamları o haftanın en çok yükselebileceğini düşündüğümüz yatırım araçlarını ya da hisselerini sizlerle paylaşıyoruz. Bunu aldım, bunu sattım şeklinde de Telegram kanalımızda yazıyorum. Yine bunun yanında borsaya yeni girdim, çok fazla bilmiyorum ama para kazanmak istiyorum diyorsanız da sıfırdan borsa eğitim seti size ücretsiz olarak sunulmuş oluyor. Bunu izleyebiliyorsunuz. Normalde Udemy satışı 400 TL. Yine bu hafta içi de teknik analiz eğitim seti buraya eklenmiş olacak. Onun satış ücreti de 400 TL olacak arkadaşlar. Toplamda 800 TL'lik eğitim setine de ücretsiz olarak erişmiş oluyorsunuz katıl üyesi olduğunuz süre boyunca. Yine bunun yanında ben kısa alsatlar yapmak istemiyorum ama borsada uzun vadeli yatırım yapmak istiyorum diyorsanız da uzun vadeli sepetimiz bulunuyor. Hem de kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. İster temettü ağırlıklı olsun, isterseniz katılım endeksine uygun olsun.
Ya da belli başlı sektörlere yatırım yapmak istiyorum diyorsanız kendinize göre şekillendirebildiğiniz onlarca farklı kriterden farklı farklı bankaların görüşleri ve uzmanların görüşleriyle hazırlanmış bir uzun vade sepeti. Bunların hepsinden sadece ayda 100 TL'ye faydalanabiliyorsunuz. Geçtik bu videodaki son ama benim en çok yükseliş beklediğim yatırım aracı kripto paralar arkadaşlar. Yalnız gözünüz korkmadan şunu söyleyeyim. Burada 100 kat yapacak, 500 kat yapacak, 1000 kat yapacak falan böyle kumarbaz işler yok arkadaşlar. Benim burada size tavsiye ettiğim en büyük kripto paraları almak. Yani burası riskli bir piyasa. Evet, kripto paralar riskli. Yine de portföyünüzde kendi risk oranınıza göre %5, %10, %20 neyse mutlaka barındırmanızı tavsiye ederim. Kripto para satın alırken dikkat etmeniz gereken çok önemli bir husus var. İndirimli referans linkiyle üye olmak arkadaşlar. Çünkü indirimli referans linkiyle üye olmazsanız siz her alım satım yaptığınızda borsalar sizden bir miktar komisyon keser ve de bu alım satımlar ne kadar artarsa da sizin borsaya ödediğiniz komisyon o kadar artıyor. Onun için açıklamalarda hem TR Binance hem de Binance'in indirimli referans linkini bıraktım arkadaşlar. Mutlaka indirimli referans linkinden üye olmayı unutmayın. Bu kripto paralar hangileri peki? Bunlardan bahsedelim isterseniz. Öncelikle neden Bitcoin yükselecek? Neden kripto paralar yükselecek? Ondan bahsedelim. Bitcoin'in yazılımında 4 senede bir yarılanması diye bir kod yazıyor arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Her 4 senede bir basılan Bitcoin miktarı yarı adedine kadar düşüyor. Ve bu şekilde düşe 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 sonunda yanlış hatırlamıyorsam 2100'de falan bütün Bitcoin'ler çıkarılmış olacak. Yani enflasyon olarak bakıldığında Bitcoin'de sıfıra yakın enflasyonlar olacak. Ve de Bitcoin'in grafiğine baktığınızda bu halving yani yarılanmanın ardından gelen sene ve de bu dönem çok yükselişli geçiyor arkadaşlar. Çünkü çıkarılan Bitcoin miktarı azalacağı için herkese yetecek kadar Bitcoin kalmıyor. Bu noktada da Bitcoin'in fiyatı yükselmiş oluyor diye düşünebilirsiniz kabaca. Buna da 102 gün kaldı. Birinci nokta buydu. İkinci nokta, büyük bankalar kendi fonlarında Bitcoin'e yatırım yapmak istiyorlar. Ama bunun için bazı engeller var. Bunu denetleyen yer de SEC oluyor arkadaşlar. SEC'e birçok şirket yatırım yapmış durumda. Yine bunların arasında BlackRock, Bitwise, Fidelity gibi fonu çok büyük olan şirketler de bulunmakta. Yani bu şirketler %3, %5 Bitcoin'e yatırım yapsa bile Bitcoin'e çok büyük bir para girmiş oluyor. Yine Bitcoin'e para girmesi demek de hemen ardından altcoin'lerin de yükselmesi anlamına geliyor. Kafanız çok karışmasın. Hangi kripto paraları alalım? En garantileri hangisi? Bundan bahsedelim. En büyük 3 kripto para arkadaşlar. Bitcoin, Ethereum ve BNB. Bitcoin zaten neden yükseleceğini bahsettik. Ethereum ise ikinci kripto para oluyor ve ardından da BNB geliyor. BNB de dünyanın en büyük kripto para borsasının kendi coin'i. Bunları nasıl satın alabilirim diyorsanız da adım adım anlattım. Şu videoya gidin arkadaşlar, bu videomuz uzamasın. NFP coin halka arzından burada bahsettik. 36 kat yapan bir halka arz vardı. Ardından NFP coin 66 kat yaptı. Şimdi de yeni bir halka arz var, Sleepless AI diye. Bunun halka arzına katılıyoruz. Bunlardan faydalanmak için mutlaka kanalımıza abone olun ve de kripto paraları nasıl satın alabilirsiniz? Bunlardan bahsettiğim videoya gidin arkadaşlar. Mutlaka Telegram kanalımıza katılın ve de bir aylık katıl üyeliğini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu ve bu tarz içeriklerin karşınıza daha fazla çıkmasını istiyorsanız mutlaka videoya beğeni atıp Yorum atmayı unutmayın. 2024'te en çok yükselecek kripto para size göre hangisi? Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.